Haydi bakalım. Marvel Rivals'in tadına bir de biz bakalım. Nasıl bir oyun olmuş görelim. Biliyorsunuz Overwatch tabanlı oyunları ben seviyorum arkadaşlar. Overwatch'u da fazlasıyla oynadım. Özellikle bunun atası Team Fortress.
Pick your hero or villain. I'm not judging.
Mükemmel oyun. Venom yapalım. Ben biraz tank döneyim çünkü dinamiklere ilk defa bakacağım.
Emir al sen de Iron Man'le.
Aslında bu tarz oyunlara rune sistemi falan da gelecek biliyor musun? LoL'deki gibi. Sarar. Hayır diyor. Biraz kısalım ses efektlerini. Ya farklı bir oyun aslında. Hani şey olarak. Şu şeyi bir kapatayım bir dakika. Model. Time Generation, Racial Mode, VSync. Kapat şunu. Tamam. Okey. Haydi. Tamam.
Ayarları biz LoW'a çektik. LoL'la hay arasında hiçbir fark yok abi.
Harbi bu arada LoL'la Haya aynı.
Yok yok, bu tarz oyunlar öyle. Şey, Overwatch da öyleydi bu arada. Settings. Aynı dedik. Bir şeyi bir kısayım ben. Heh, çok fazla ses var. Evet. Ya oyun...
Hatta bak sağ sol tıka basılı tut.
Heh.
Sol tıka basılı tut. Böyle vuruyorsun.
Tamam. Anladım ben şu an. Bakıyorum zaten.
F1'e bas abi, skill'leri yazıyor zaten.
Okey. Bakalım. Launch Viewing, Allowing. Tamam, bu zıplatıyor.
Türkçe yap istiyorsan oyunu.
Bonus health veriyormuş. F ne zaman açılıyor? Ultimiz mi F?
Aç.
Yok.
Yüzde dolduktan sonra.
Shift'e basıp havada gidiyorsun ya, ya da duvardasın. Atlayıp F'ye basıyorsun havada.
Tamam okey. Hadi go. Nereyi savunuyoruz şu an? Ha, atak.
Bu ortaya ele geçirme.
Nasıl saldırıyorsun?
Tamam go. Türkçe varmış oyunda galiba.
Var var.
Yapmadım.
Evet var.
Neyse yaparım sonra. Bir bakalım, güzel. Yani dinamikler fena değil. Burayı ataklayacağız. Ben önden giriyorum abi.
Ulan ben de lan. Ya hayır ya. Bu kareyle denk gelmek istemiyorum ya.
Bu adam tank. Buna hiçbir şey olmuyor. Ben onu ip şey yaptım.
Torbican, Torbican. Nice. Loki gerçek Loki bu.
Öldü, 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 öldü.
Evet. Evet.
Yapıştır. Ortaya al direkt.
Kuyruklu karıya girin.
Ortaya al, öldü.
O da evet.
Nice. Loki var. Loki, Loki.
Fake Loki, fake o.
Fake mi? Okey. Oğlum Spitfire bizim oyunda.
Evet, 21 level, 28 mi ne?
Spitfire'a bak sen. Tamam güzel. Bu arada oyun güzel ya. Ben severim yani böyle oyunları. Al ortayı. Overwatch'ta da böyle bir harita vardı.
Geldi sol geldi sol geldi.
Geldim.
Bu arada her yeri yıkabilmemiz çok güzel.
Öldü.
Evet. Detaylandırmalar güzel olmuş bu arada.
Yenileniyor sonradan tabii.
Canı bir bu arada. Tamam can gitti. Base'e gitti. Kaydım ben. Healer'ı kim oynuyor mesela? Şey mi? Speed'deki healer'ı galiba.
Evet, Spitfire'la Hüseyin.
Tamam.
Full tanıdık ya abi.
Bekle ha. Tamam çok iyi ya. Çocuklarla oynamamız iyiymiş.
O, Thor geldi.
Tamam. Adam geldi adam.
Soldalar, soldalar, soldalar. Geri çekilin. Çok açıktayız.
Çıktım ben. Çıktım. Alttan can aldım, geliyorum.
Hele bende, hele bende yardım.
Geldim.
Can hele.
Öldür Yusuf.
Evet.
Öldü. Kaçtım geri Yusuf, canım az.
Mouse'un orta tuşuna basarak can isteyebiliyorsun abi.
Oğlum full canlı ya. Tamam. Öleceğim gibi. Çıktım geri.
Fatih geri çık istersen.
Zırh açabiliyorsun, zırh açabiliyorsun.
Tamam.
Tamam. Açtım. Alışmaya çalışıyorum şu an.
Tora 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 Tora.
Loki var. Canı bir şunun. Öldü. Bir dead.
Tor Tor love Tor love yardım lazım.
Vurdum. O da dead.
Helal. Nice.
Helal. Bora da oynuyormuş bize.
Ultim geldi, ultim geldi.
Tamam, çok iyi. Abi ortaya almamız lazım ama bak. Ortaya alalım. Abi bu adam bir sürü şey koymuş LeBlanc gibi ya.
O yüzden işte support OP. Hela dead.
Tamam, helal. Tekrar ortaya gireceğim. Abi benim canım full abi. Sen rahatta kal.
Nice Yusuf, çok iyi attın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hepsini öldü.
Tor geldi, Tor geldi.
Helal sana be. Ne yaptın lan? Baba şurayı alabilir miyiz?
Bunu da vurdum.
Helal. Nice.
Thor'u öldürüyorum.
Tırmanamıyor muyum?
Thor Thor.
Geldim. Öldü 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 öldü.
Altı vurdum.
Helal.
Ace attım. Hexa.
Bu arada karakterlerin kendi stat skill'lerini oynamak aşırı zevk veriyor bak. Başka bir şey olsa zevk vermezdi.
Evet.
Kostüm mostüm olsa zevk vermez. Ben şu an Venom'um. Venom'u mesela Fortnite yapan ne? Skinini giyiyorsun, John Wick oluyorsun ama skill atmıyorsun sonuçta John Wick'in Marvel'ın. Bu çok güzel bir detaylandırma. Girdim. 7.
Ulti bastı. Vur vur vur. Önleme.
Öldü öldü öldü, öldürdüm öldürdüm.
Nice. Nice.
Let's go. Bu arada benim ultim ne?
Sen yere atlıyorsun abi. Biraz bekliyorsun, şey yapıyorsun. Bas abi, ultini bas. İstiyorsan.
Öldü. Kankam Venom bayağı iyi bu arada. Hem tank ya.
Benim ultim geldi de kullanacak yer olmadı ya.
Nice. İkinci tura geçiyoruz.
Nice bro. İkinci turda bitiyor mu?
Aktarıyor mu ikinci tura?
2-0 olunca alıyoruz.
Abi bu 3 var.
İki olan kazanır.
2 olan kazanıyor.
Çok güzel bir oyun bu arada. İndirin abi, bedava bir oyun yani. Bu arada çok gelişir bu oyun. Ranked sistemi var mı? Onlara çok detaylı bakamadım.
Var.
Sen biraz oyunu anlat ya.
10 level'de açılıyor. Abi oyun işte Marvel üzeri MMO.
Ranked, manked neler var?
Aşırı hoşuma gitti.
Change Hero yapabiliyoruz galiba. İkinci roundda.
Evet.
Evet.
Yo, ölünce de yapabiliyor.
Yo, her ölünce yapabiliyorsun. Ölünce de yapabiliyorsun.
Tamam şey gibi ya. Aynı.
Ranked'da değiştiremiyorsun bir ama.
Ama hiç ölmedik galiba. Ben bir kere öldüm.
Tamam, anladım anladım. Ya Overwatch'ta bu şeyler zaten birebir olmuş. Bu arada dinamiklerine bayıldım. Oyun akıyor, hızlı bir oyun. Sadece şeye bir eleştirim vardı ben fragmanlarını izlediğim zaman. Karakterlerin şu anki dur mesela balistik gelecek. Mesela balistikte de bu anlamda korkuyorum. Fortnite'ın çünkü adamların first person'a vurmak çok cringe duruyor. Ama burada güzel. Karakterleri çok rahat görebiliyorsun.
Bayağı iyi yani.
Başka oyun olsa oynanmaz ama Marvel ya.
İzlerken izlerken karışık gibi geliyor ama oynayınca oyun karışık gelmiyor.
Değil değil değil. Değilmiş. Evet, ben de öyle düşünüyorum işte. Tek eleştirim oydu.
Sadece izlemesi öyle.
Aynen. Bu arada Xbox PC platformları aynı oynuyor değil mi?
Evet.
Aa ya çapraz platform.
Çok iyi. Gelin abi. Ben direkt yapıştırıyorum.
Bedava Iron Man kostümünün kodu var.
Ya öleceğim ya.
Onu da veririm maç bitince.
Öldüm.
Bu Fortnite'da bir işbirliği oluyordu, görev falan.
O Epic Games üzerinden indirenleri oluyor.
Ya oğlum orada indirseydik keşke.
Ben kopyaladım dosyayı ama orada sıfırdan 10 maç atıyorum ve hesap sıfır.
Iron Man'deyim.
Punisher, Punisher.
Punisher da. Öleceğim, bana fokuslanıyorlar. Öldü galiba.
Black Widow bende. Öldü.
Öldü. One dead. Gel abi.
Ben gerçek Loki'ye de alıyorum. Evet, o gerçek Loki.
Evet, ben de dalıyorum. Şu içeri kaçtı. Öldü.
Nice.
Mü?
Aa, Spider-Man bizim mi lan o?
Ölmedi. Ölmedi.
Yok, karşınınmış. Adam iyi vurdu.
Savunalım burayı ya.
O Spider karı çok sinir bozucu ya.
Evet. Çıkın o Spider'ın alanından çıkın. Yer damage atıyor.
Havadayım ben.
Canaz onun.
Ölecek o. Canı bir onun. Canı bir onun. Yardım edin. Canı bir Fatih abi.
Öldü.
Öldü tamam nice.
Helal. Aferin.
Sol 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 sol. Öleceğim, can lazım.
Adam Iron Man. Oğlum Iron Man oynamak da sarar ha.
Gel gel gel, hepsini vuruyorum.
Taret var şurada. Ya buradan yukarı çıkamıyor mu? Ha, çıktım. Bak bak bak, taret almış.
Of!
Of. Ulti mi attın kral sen orada?
Yusuf.
Biz tokatlıyoruz Emre'yi.
Yusuf'la ben aynı anda ulti bastık. Yusuf'la aynı anda ulti bastık.
Vallahi aferin sana.
Ortaya gelen hızlıca alıyoruz bak.
Aferin size abi.
Ne kadar kişi o kadar fazla.
Geldi sağ geldi.
Ortaya alalım, ortaya alalım. Ha bak, evet.
Abi sen shift'e bas da al.
Tamam. Canaz. Hazır. Oo, ben bitiyorum.
Şurası var. Bize gel, bize
Öldü
Oo ölüyorum.
bize.
öldü öldü öldü.
Öldüm.
Bize gel, heal atak.
Ya canı bir ya.
Black Widow'u vurun.
Öldü. Geri çıkıyorum. Oo, can geldi bana, helal. Çocuklar can basın. Orada full takipçilerimizle oynuyoruz ya Kick'te.
Can, bir şey diyeyim mi? Cancılar olmasa zor.
Şarjlar olmasa ölüyorum.
Karşı Loki ulti bastı. Birinin ultisini alacak. Kaçın. Ulti bastı.
Kimi almış?
Punisher'ın ultisi çok OP ya.
Rahat ol. Orta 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 orta.
Orta gidiyor. Helal nice.
Gidemez, geldim. Tank geldi abi.
Tam timing. Aldık.
Tank geldi. Rahat ol sen.
Tamam. Bitti maç. Çok kolaydı.
Bitti bitti GG.
Hadi. Nice. Çok güzel. Bayağı iyi bu arada. Oyun cidden bayağı bayağı iyi.
Yusuf MVP. Oldu.
MVP'nin büyük ihtimal Hex'e attım çünkü 6 kişi vurdum.
Bu arada tank güçlü ha. Söyleyeyim sana. Yani Venom bayağı güçlü.
Çok iyi. Level aldıkça ne oluyor? Var mı bir karımız?
İşte görevler var. Bir de 10 levelde ranked açılıyor.
Mesela bana bir altın puanı verdi mesela. Ne bu? Altın puanı. Bir şey verdi orada bana.
Chrono Tokens mi? Mor muydu?
Evet. Hı hı.
Ya o Battle Pass'ten item açıyorsun Fortnite gibi.
Item açıyorum. Okey. Peki Battle Pass bedava mı?
Yok. 5 dolar.
Değil. 5 dolar alıyorsun. Store'a bakalım. Store gelmiş burada. Bir şeyler alıyorsun. Tournament var. Ranked var mıydı? Orayı kaçırdım.
Ranked var ama 10 levelde.
10 levelde Ranked açıyor. Tamam. Güzel abi. Bu arada hoşuma gitti. Yani bence bu daha çeşitlendirilerek farklı farklı bir şey yapabilirler. Bir daha girelim hocam. Ben bir Attacker oynayayım ya. Size zahmet. Şunu ben bir Türkçe yapayım. Onayladım. Okey. Türkçemizi yaptık. Hadi bakalım. I am Iron Man. Bir bakalım neymiş ne değilmiş.
Abi Marvel karakterleri Marvel map olunca daha çok insanın oynayası geliyor yani.
Evet. Baya ya konsept bu işte. Mesela Marvel'ın oyunları çıkıyor değil mi? Bilgisayar oyununu falan oynadık hatırlarsan. Çöptü. Yani bu çok bayağı iyi. Çünkü kendisi ya. Çok sarmış.
Mesela DC yapsa oynanmaz.
Evet.
Batman'le mi yapacaksın? <laughs> Marvel'ın elinde bir sürü karakter var.
O sararlar.
Iron Man'i oynamak evet şey istiyor biraz. Tamam. Anladım şu an.
Abi shift'e basarken F'ye basınca roket atıyor.
Biliyorum. Tamam ben direkt çözdüm hocam. Sen rahat ol.
Ultisi de şey adamın dibine atman lazım, işe yaramıyor yoksa.
Evet, ulti adamın dibine doğru atman lazım direkt.
Tamam okey. Tamam. Saldıran. Gel abi. Iron Man oldum çok iyi.
Çok gitme de abi. Seninki alan hasarı vuruyor yani. Direkt adama tutturmaya çalışmıyor mermileri.
Tamam.
Fatih abi eğer E'ye basarsan da roketler aktif oluyor.
Tamam.
Sağ tıkında şey.
E'ye bas bekle, roket aktif oluyor.
Sağ tık bayağı OP adamı eritiyor. Tanklara sağ tık atacaksın abi sen.
Tamam.
Dal mesela Venom'a.
Aa, iki tank oynuyorlar.
Zırh pasta. Ben full geriden oynuyorum.
Abi Venom'a sağ tık at.
Dur bir çözeyim bu elde.
Sen çok aşağıdan oynama.
Tamam ben öldüm. Dur çözeceğim şimdi sakin.
İki tank oynuyorlar ya. Tek tank çok zor.
Iron Man zor ya. Dur.
Ben alayım abi istiyorsan sen şey dön Winter Soldier.
Yo, sıkıntı yok dur. Bir el daha bir bakayım.
Of. İki tank oynuyorlar.
Emir sen de tank al.
Ben tankım zaten oğlum. Bize bir tank daha lazım bu arada.
Oğlum bunlar fena oynuyor he.
Abi iki tank var o yüzden ya.
Onur duyuyorsan beni Doktor Strange al.
İstersen Venom'a döneyim istersen.
Venom çıkartayım, çıkayım mı Venom ben?
Fark etmez.
Venom'dayım şu an.
Yok iki tank yapın siz de. Biriniz Hulk olsun.
Ben Hulk olurum. Bir de Fatih abi olsun fark etmez.
Jonas.
Venom'u canı az. Venom oynayın.
Öldürdük.
Nice.
Geri dönüyorum, canım az.
Aa.
Anladım şu an, tamam. Şeyi nasıl açacağımı.
Yusuf Hawkeye dönüyor. Uzaktan oynayayım.
Canı az şeyin. Bu arada iki tanklar ya. Çok sıkıntı.
Ata bu Venom almak istiyorsan al istersen.
Alacağım birazdan. Öleyim alacağım.
Hepsi bana fokus. Hadi aşağı atladım.
Öldü. Ben şu an Iron Man'i anladım bu arada.
Gir abi sağ tıkla iki tanka.
Dur dur dur. Canım az, canım az, canım az.
Ultini kullanmadan değiştirme.
Öldüm.
Ultini at öyle değiştir.
Tamam tamam tamam, öyle yapacağım.
Time for some fireworks.
Yakınındayken mi atayım? Ultim ne bu arada? Lazer mi?
Havadayken de at ama adama tutturacaksın aynen.
Tamam, okey.
Adama bakarken at yani.
Tamam.
Ortaya gelin bitecek.
Hadi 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 gir. Gir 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 gir.
Ha bitti.
Öldü biri. Ultiye.
Hadi lan.
Ne oluyor lan? Bitti mi?
Lol.
1-1 mi şu an?
Yok ilk onlar aldı.
Ha, öbür şeye geçiyoruz.
1-0.
Tamam, 1-0. Okey tamam. Ben değiştireceğim karakteri.
Iron Man'i ben alayım abi istiyorsan.
Al al tamam al. Sıkıntı yok. Deneyeceğiz oğlum, ilk defa oynuyorum. Değiştiriyorum ben bunu. Oo.
Aa şey oldu Yusuf. Avengers şeyi açıldı.
Yok seçemiyorum ki ben Iron Man. He, şu an seçtim.
Hulk, Doctor Strange ve Iron Man için Gamma Radyasyonu yükler. Doctor Strange cinnet küpünü kullanıyor.
Sen ne oynuyorsun abi şu an?
Gamma
Senin karakter oynuyorum.
Ya onu oyna bak o güzel.
Aynen, bu güzel ya, bunu izlemiştim.
Shift'i dibinde E'si adama el atıyor. Sağ tık da adamı çekiyor.
Tamam. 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 Okey, hadi oynayalım bakalım.
Ultisi de kill aldıkça bir daha geliyor.
Ben genellikle böyle oyunlarda tank oynadığım için. Şunlara bir bakalım.
İlk maçın ya abi alışman lazım.
Aynen aynen.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
Haydi go. Hadi bitirelim şu işi.
All you need to do is capture the mission area.
Haydi go.
Got it?
Direkt ortaya.
Don't think that's the welcoming committee.
Tam healer'lar öldü.
Ya şu şeye vurun örümcek karıya ya.
Tankı eritiyorum, tankı eritiyorum.
Eritiyoruz, eritiyoruz. Ben de vuruyorum tanga.
Mission area is yours to capture now.
Öldü. Ölüyorum. Öldüm.
Uy!
Oo, helal.
Köpek balığı şurada.
Hadi hadi alırsın orayı hadi. Dur. Şey nerede? Lan illa bana bunu aldıracaksınız. Bence tank dönelim hocam. Ben tank döndüm.
Ben Iron Man'le tokatlıyorum şu an.
Tamam geldim.
Oo hepsi buradaymış ya. Of işlerine girdim yanlışlıkla.
Geldim geldim geldim. İzle sen şimdi beni izle gör. Şurayı ele geçirelim ya.
Ne diyorsun lan?
Geldim.
Venom'u. Ya yardım yardım.
Geldim. Oo, bayağı yiyorum.
O örümcek kadın çok iyi ya. Onu mu alsa birisi? Ben onu mu alsam acaba?
Ölüyorum. Eyvah. Ne oldu lan bana orada? Öldüm. Beni dışarı attı.
Köpek balığı mı aldı seni?
Aynen.
Heal atın, heal, heal, heal Hüseyin.
Geliyorum.
Captured more than half of the mission area. Keep going.
Geliyorum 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 geliyorum.
Aa aldılar ortaya.
Ortaya bence direkt bekleyip basalım. Tek tek gidip ölüyoruz.
Bence hep beraber basalım bekleyelim.
Tek tek gidip ölüyoruz abi. Gel buraya gel buraya.
We are undefeatable!
Hep beraber gel. Ben dalacağım önden tamam. Sen beni full canlı oğlum. Ben giriyorum. Girdim.
Ben
Ölüyorum lan. Yapıştır yapıştır. Öldüm. Canla beni canla beni canla beni.
Tankların içinden geçiyorum.
düştüm. Kaçacağım.
Öldük. Oğlum adamlar çok mu tank ya?
Çok zor ya.
Alayı tank hocam. Aşırı zor. Bu ne? Ne diyorsunuz?
Stun attı lan, healer yok mu ya?
Döner mi?
Bizde kaç healer var? 2 tane var aslında.
Yo yo healer'ımız var ya. Çok stun atıyorlar. Geliyorum. Geliyorum reisi cumhurum. Da oraya nasıl gireceğiz ki abi ya? Baksana oğlum. Mümkün o.
Hüseyin ulti açtı, giren. Hüseyin ulti açtı.
Tamam. Vurdum hepsini kaldırdım.
Ya havadayken ölüyorum ya.
Hepiniz öldünüz mü?
Ben ölmedim. Ben birini kovaladım da öldüremedim ya.
Ben bir tane tankı eritiyorum da yerdekiler beni vuruyor ya.
Aynen o tuzak çok kurmuş.
You'll have to keep fighting until we are undefeatable!
Öldü biri. Biri öldü kanka.
Ya bizimkileri aşağı attılar ya.
Allah'ım tutun, orta tut.
Gel gel ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel.
Tut Fatih abi gel gel.
Gel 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 gel.
Aşağı attı.
Koruyun lan.
Bastım kalkan Fatih uzaklaşma çok. Kalkan bastım gel yanıma.
Tamam.
Ortaya gelin.
Ortaya gel. Alır mıyız 99 adamlar?
Benim em tamam ne işe yarıyor ya?
Tamam tamam tamam, bekle bekle. Sıkıntı yok abi. 2 güne bu oyunda ben proyum, rahatta kal. Bence geleni vurmamız lazım şu an. Beni full canlayın kanka bak. Beni full canla. Helal.
Sağ geldi sağ geldi.
Canaz.
Sağ şimdi sağ şimdi sağ. Şimdi sağa girin. Kalkandım size.
Eyvah ölüyorum.
Fatih abi geri gel. Fatih abi geri gel.
Lan tanklarının biri öldü. Tanklarının biri öldü.
Öldü de ben de ölüyorum. Zırhlandım.
Diğer tak bende diğer tak bende.
Zırhlandım. Hadi 97. Bana can lazım. Aferin oğlum, bas canı.
Tamam hey, support da öldü.
Hadi.
Geldi geldi sağ geldi.
Al şu tankı. Helal oğlum, beni çok iyi canlıyorsun.
Öldü.
Aferin.
Nice.
Helal.
Helal lan.
Oğlum bizim cancımız kim? Speed mi?
Hüseyin'le Onur.
Hüseyin Onur. Aferin oğlum. Adamsın Hüseyin Onur. Adamsın. Bora değil mi Onur dediğin?
Yok Spitfire.
Ha Spitfire. Aferin. Beni orada öldürtmedin ya kanka. Ben tankladım orayı. Aferin. Hadi vuruyoruz beyler.
Benim ultime 90, 92 şu an bak direkt açarım.
Hadi. Abi güzel lan. Kick'te böyle oynarız lan takipçilerle. Yapıştır bak, orayı bayağı iyi aldık. Neyse şu maçı almamız lazım. Ben gene Venom döneyim.
Get ready.
Antrenman modu var değil mi? Ben deneyeyim böyle hero'ları.
Var var.
Tamam kral. Level kolay atlanıyor mu? Sen kaç levelsin mesela şu an?
Abi ben 12 olacağım. Biraz zor ya.
Tamam bak, bu oyundaki amaç ne biliyor musun hocam? Toplu basmak. Tek tek gidip ölmedik. Toplu bastık, aldık ortayı. Hadi.
Aşırı keyifli ha aslında.
Güzel güzel. Ranked kasılır ya. Oyun tadımlık bir oyun.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Aç müziğini oyna. Go.
Bu arada 6 kişi olmadan oynanmaz bu oyun.
Mission area.
Tabi lan oynanmaz ki, bu koordineli bir oyun.
We must stop Doom's schemes before reality unravels around us.
Ultim açıldı.
Gidin önde bastım. Al onu, al onu. Öldü.
Ultim geldi ultim geldi.
Öldürdüm.
Öldürtme, öldürtme. Aferin healer'lar.
Ya of, ultimi kullanamadım. Kaçtı benden.
Uf, Yusuf. Ortaya al, ortaya al. Yusuf çok iyisin.
Ultimi kullandırmadı, kaçtı ya.
Yardım.
Geldim. Takladım mı? Öldü. Öleceğim.
Tanklarını şey yapıyorum.
Spitfire'a bak, beni bırakmıyor. Gel gel Spitfire, geri gel. Bir tık geriden oyna.
Geri gelin lan, orta tek başıma alamıyorum. Hızlansın.
Bence de hocam geri alalım bak.
Ben Venom'u kesiyordum ya. Biraz daha dalsanız.
Oğlum geri gel de bu yüzdemizi arttıralım bir tık. Gel gel.
Can.
Ekip buraya gel, ekip buraya gel. Cancı geri gel, healer geri gel, healer geri gel. Geri gel, bırak burayı yıkamıyor zaten şu ağacı.
Etraf bir daha oluşuyor.
Şimdi bir daha. Vurdum. Hadi. Ya sen tank mı zannediyorsun lan kendini?
Hızlı örümcek karaya vurun. Örümcek karaya vurun. Öldü öldü. Nice.
Tuttum bunu, yedim.
Star-Lord'a da alın. Ulti açtı Star-Lord.
Ah, kaçamadım ultisinden.
Ya öldürdüm Star-Lord'u. Karşı takım da Iron Man almış.
Abi öldürme bizi, ölüyoruz.
Nice.
Ölüyoruz.
Venom, Venom'a, Venom'a, Venom'a.
Nice.
Venom'a gir.
Heal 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 çabuk. Bana heal atın.
Öldü.
Yardım edin, öleceğim.
Kesiyorum.
Öldü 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 öldü.
Venom'u kesiyorum. Heal atın.
Tamam ben de geldim Venom'a. Vurduk.
Nice dead.
Nice dead. Gel gel gel.
Last tank, last tank bunu da al.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Tam ortaya atmışız. Ortaya atmış olduk. Hadi.
Lan can olsa.
Orada adamlar geçti şu an ortaya. Gene toplu dalalım. Toplu dalalım. Ölme. Ölme önden. Toplu dalalım. Geliyor.
Girin.
Bence rushlamayın, geride kalın.
Orta bizimmiş zaten.
Bir tık ortada kalalım. Ortada kalalım hocam. Bak aldık maçı çünkü. Kal o Spitfire healer'ımız öldü hocam.
And so it begins.
Gel gel 84.
Abi bu arada ulti var. Bende ulti var, alırız.
Tankladım arkadan. Hepsini kaldırdım havaya.
Ölüyorum.
Oy!
Venom'un canı bir.
Tora gir, Tora gir.
Tamam, aldık maçı.
Ben bilerek oyalıyorum. Aldık aldık. Ben önde bastım bilerek.
Öldürün şu Star-Lord'u, bitiyor.
Aldık aldık.
Nice.
Aldık.
Nice bro.
Sen orada kaldırdın ya abi. Ardından ulti attım, hepsi öldü.
Aynen. Hepsini kaldırdım ben orada. Brom gibi. <laughs> Nice ekip. Tebrik ediyorum. Mükemmel. Bu arada güzel ya. Hakikaten oyun güzel. Bakalım ne kadar XP vermiş. Karakterlerin kendi skill'lerini atmak zaten zevk veriyor. Güzel oldu. Victory. Bakalım ne yapmışsın? Kesin o sahne he. Veriyor mu sahne?
O tıklayınca gösteriyor. Tıkla abi
Üstüne
Tıklayınca mı göster?
istiyorsan.
tıklarsan veriyor.
Oğlum seviye 3 oldum lan direkt. İyi, ben bugün olurum valla.
Bak benim üstüme tıkla abi burada. Highlight diyor.
Nasıl tıklayacağım, bekle. Skor tabelasından mı tıklayayım?
Evet. Karakterime tıklayınca highlight açılıyor.
Ha açıldı. Dur bakayım. İzleyebiliyorsam güzel. Tam muhicim kabul ederim. Ha bu önceki şey. Tipe bak. Spamlamış ha. Ben vurmuşum orada oyun Fatih'i olarak.
Oy. Oğlum bu tek mi atıyor?
Evet, tutturunca yok ediyor.
Oha, yani Iron Man abi. Vallahi güzel olmuş, ben indirimlerin. Yani cidden indirilir bu oyun.